Aa, iki olmuş. Aa!
Bırak lan çamur yapmayı.
Şimdi dikkat çeken sunucumuzun yanına gidiyoruz. Bir de Red Bull elemanımız var. Sizlerle röportaj yapabilir miyiz acaba?
Eyvah, yakalandık.
Tabii, evet. Merhaba.
<laughs> Festivalimiz oldukça renkli geçiyor. Katılıyor musunuz?
Süper.
Katılmıyoruz, çalışıyoruz.
Nasıl buldunuz festivalimizi?
Festivaliniz süper. Buraya mı konuşuyorum?
Evet, yok, mikrofona konuşun lütfen.
Gördüğüm en güzel festivallerden bir tanesi.
Biz de tam onun dedikodusunu yapıyorduk. Başka bir üniversiteden bahsediyorduk ve kötüydü de.
Aynı zamanda siz festivalin sunucususunuz da.
Evet, evet.
Evet, şahane.
Red Bull'la bir alakam yoktur, belirtirim.
<laughs> Çok teşekkür ederiz size.
Size
Kolay gelsin,
İyi
teşekkür ediyorum.
bay bay.
eğlenceler.
<laughs>
Hemen konuk sese geçiyoruz.